Hey Rico, neredeyiz? Çekil şuradan ya.
Ya sen çekil, sıkıştırma beni.
Ya çekil bak, neredeyiz ya? Niye ben buradan dışarı çıkamıyorum?
Ben de çıkamıyorum ya. Kim kilitledi bizi?
Hey ya, çekil şuradan, hadi şuradan bir git ya.
Ya sen çekilsene.
Bir dakika, üstümüzde bir tane tahta ağaç var ya. Dur şu ağacı bir çekin şuradan ya. Aa, çek çek çek.
Kaz bakalım. Kaz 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 kaz.
Kır şunu kır, birazcık genişler belki. Kır kır kır.
Hop kırıyorum kırıyorum.
Ya hala genişlemedik. Ne kadar dar burası ya. Şuradan çalışma masası yapıp nereye koyabilirim ki? Hiçbir yere de koyamam ama. Bir ta- ah, ah!
Ah genişledi.
Genişledi. Evet genişledi. Birazcık daha büyük oldu ha. Burası idare eder. <laughs> En azından seninle yan yana değilim.
Şurada bir tane sandık var, gördün mü?
Evet gördüm ama gidemiyorum ki ya. Gidemiyorum ya.
Gideceğim gideceğim hadi.
Ya gidemezsin, saçma sapan konuşma. Bir dakika, şunu şuradan alıp şuraya şunu koyup hemen bir tane balta yapmam lazım. Enayi gibi elimle kazamam. Ya of, yanlışlıkla basamak yaptım ya. Çekil, yapamıyorum sana şu an. Şunları bir kırayım.
Kır bakalım.
Tamam kırıyorum da oraya kadar çıkamam. Sana şimdi ne lazım? Kendine yap. Ben sana atayım. Al bunları, al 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 al.
Oo.
Yukarı mı çıksak aşağı mı insek anlamadım ki.
Bence kazma yapıp aşağıya inelim.
Aşağı mı inelim? Tamam, sen o zaman kazma yap. Ben de ağaçları kırarım. Birazcık genişleyelim bakalım ya.
Al bakalım, kazma attım sana.
Acaba o sandığın içinde ne var?
Bilmiyorum, hızlıca gitmemiz lazım oraya.
Evet hızlıca ama yol yapa yapa git. Bak düşeriz sonra bir daha yukarı çıkamayız ha.
Tamam, yol yaparak gidelim o zaman.
Tamam bak buradan yukarı çıkılıyor. Şunu da şöyle koydum mu? Hah, buradan böyle yol gibi olur. Merdiven gibi yaparak gidelim.
Aa biraz daha genişledik. Sen de taş kaz, gel buraya.
Nasıl ya, genişlemedik hala aynı ya. Saçma sapan konuşma hala. Aa, burada da sandık var. Bak şurada da sandık var.
Oha bir sürü sandık var etrafımızda.
Aa, aşağı düştüm ya. Ben yukarı doğru mu kassam acaba?
Sen yukarı, ben de aşağıya doğru o zaman.
Tamam bir dakika. O zaman ben şuradan merdiven yapa yapa gideceğim. Rico aşağıda ne yapıyorsun?
Merdiven yaptım, aşağıya doğru iniyorum.
Ben de geleyim bir bakayım aşağıda ne varmış ya. Hey bir dakika. Aa taş. Neyse dur şuradaki taşları kazmayayım. Buradaki taşları kazayım. O ya burası çok karanlık Rico, önümü göremiyorum. Taş devrine geçtim.
Ben de göremiyorum. Taş devrini anca mı geçtin?
Evet ilk defa taş kazdım. Burası çok karanlık. Ben göremiyorum. Bir dakika. Bu taşlarla bir şey yapılıyor mu acaba? Aa anladım. Acaba taş kazma. Buldum Rico, buldum. Mantığını buldum.
Neymiş mantığı, anlat bakalım.
Şimdi ben az önce bir tane çalışma masası yaptım. Gördüğün gibi burası birazcık genişledi. Eğer şimdi bir tane de taş ekipman yaparsam belki yine genişler. Nasıl fikir?
O zaman al bakalım bu taşları, yap hepsinden.
Acaba olur mu ya? Umarım olur. Çünkü çok sıkıldım. Aa, taş kazma ne oldu? Aa, geliştik mi? Bak bak.
İşe yaradı.
Evet, evet, evet.
E, a, e, o zaman başka ne yapılır? Taşa geçtik. E, demir lazım o zaman. Demir ama çok zor. Demiri burada küçücük yerde nasıl bulacağız ya?
O zaman gel aşağıdan demir alalım Lia.
Demir var mı ki aşağıda? Gel gidelim bakalım. Demir arayalım. Oo, buralar var ya çok dar ya. Klostrofobim azdı. Birazcık kazalım mı buraları?
Kazalım kazalım.
Tamam, şöyle demir var ya, bence çok zor bulacağız ya. Demir bulmak bence çok zordur.
Bence değil ya, buluruz şimdi.
Nerede bulacağız ki? Buralar hep taş, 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 taş. Acaba taşla başka bir şey mi yapsak ya? Ha? Aa, tohum bulsak ya da ağaç eksek daha büyür mü?
Onlar da olabilir de bir tane bence demir bulalım.
Burada demiri çok zor buluruz. Bence buraya bilerek demir bile koymamış olabilirler. Bizi buraya kim... Pardon. <laughs> Ya yanlışlıkla vurdum ya.
Ya bana niye vuruyorsun?
Tamam, kızma.
Allah Allah ya.
Altımı niye kazıyorsun? Düşeyim diye mi?
Evet düş diye.
Yok abicim, demir falan. Nerede bu demir ya? Her yeri kazıyorum. Hiçbir yerde yok.
Hadi bir tane çık, bir tane, bir tane ya.
Ne oldu? Kazman mı kırıldı? Al bunu da kır.
E senin kazman yok mu?
Var benim, merak etme, taş var. Ya yaparız yaparız da bize demir lazım. Daha aşağı gitmemiz lazım. Çok aşağı. Belki de yan taraflara kazmamız lazım Rico. Bilmiyoruz ki.
Dur şöyle kazalım her tarafı.
Aa, bakır buldum. Bakırmış bu ya. Evet bakır. Demir sanmıştım.
Sen ne kadar aşağı inmişsin.
Evet, dümdüz aşağı kazdım. Sağa sola kazmadan. Öyle bir deneyeyim dedim ama burada da hiçbir şey yok Rico. Burası var ya bomboş. Rico bak, burada da bakır var.
Tamam kazalım kazalım kazalım.
Aha! Aha! Demir! Vallahi demir buldum.
Ben sana dedim bulacağız diye.
Hani bulamayız demiştim ben de ama inanmamıştım ama tamam buldum sonunda ya. Sonunda bir sürü demirimiz oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Yukarı çıkmamız lazım acilen.
Oo, hadi çıkalım o zaman.
Hadi aşağımıza blok koyup çıkalım. Geldim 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 geldim. Şimdi bir dakika, bize ne lazım biliyor musun? Hemen bir tane fırın yapalım. Aha da fırın. Ya fırın yaptık hala genişlemedi ya.
E, bu hiçbir şey yaramamış. Bir tane tohum bulalım o zaman.
Tohum bulabiliyorsan bul.
Tohum buldum.
Aa, buldun mu?
Al bakalım.
Gerçekten mi? Ne yap? Nereye gitti?
Buldum.
Aha, tohum genişledi mi? Hayır ya. Of, bizim kesin ve kesinlikle ne bulmamız lazım biliyor musun? Kesinlikle şu demiri halletmemiz lazım. Başka? <gasps> Of ya, şurada sandık var. Acaba içinde yemek mi var? Yemek olsa çok iyi olmaz mıydı?
Tahtan var mı? Tahtan var mı Lia?
Evet var. Bak burada kütüğüm var.
Hemen bir tane çapa yap. Bir tane çapa yapıp tohumu ek.
Çapa mı yapayım? Tamam, hemen çapa yapıyorum. Çapayı yaptım. Tohumu nereye ekeceğim? Şuraya ekeyim mi? Aha bir dakika. Şunu ektim. Hop. Aha harbiden gelişti.
İşte genişledi.
Helal be. Bu kadar basit miydi? Bir dakika, demirleri de alsak. Aa yine genişledi. Genişledi, gerçekten genişledi. İşe yarıyor.
Az kaldı baksana. Sandığa ne kadar az kaldı.
Az kaldı. Evet az kaldı. Daha ne yapmamız lazım şu sandığa gidebilmek için Rico? Aklıma hiçbir şey gelmiyor ya.
Benim de gelmiyor. Birazcık düşünelim.
Düşün düşün. Ağaç mı eksek acaba? Ağaç ekersek. Aa, bir dakika. Doğru, belki ağaç ekmemiz gerekiyordur.
E, fidanı nereden bulacağız?
Şu ağaçtan düşmez mi? Çekil bakayım, ben bir yukarı çıkayım şöyle. Şuradan bir...
Aa düştü, gel Düştü düştü gel.
Düştü mü? Düştü mü gerçekten mi?
Evet al.
Tamam güzel. Nereye ekelim? Şöyle uzak bir yerlere ekelim. Aa, buraya tamam ektim. Aa, hayır işe yaramadı ya. Aha yağmur yağıyor. Ne alaka?
Tamam işte tohumumuz büyüyecek. Onu yeriz sonra.
Tamam da ondan sadece bir tane çıkar ya. Bir tane. O yetmez ki bize ya.
Of ya, ne yapacağız?
Bilmiyorum, düşünüyorum. Şu demirlerim ne durumda ya? Sende mi?
Ee, ben almıştım.
Neyse bak aklıma bir fikir geldi. Eğer demir kazma yaparsak belki daha iyi olabilir. Aha genişledi. Genişledi, gerçekten genişledi. Bak çok az kaldı.
Ne yaptın?
Demir kazma yaptım.
Helal olsun sana.
Bence var ya Rico, daha da bize demir lazım. Daha da aşağılara kazıp demir bulursak bence işe yarayabilir.
O zaman ben bulup geliyorum.
Tamam hadi kaz bakalım. Ben de birazcık şurayı güzelleştireyim. Başka ne yapabilirim şuraya? Aa kazmam kırılacak. Aa, kırıldı gerçekten. Neyse tamam, şimdi şuraları biraz düzeltelim.
Hop geldim Lia. Birazcık demir buldum.
Vallahi mi, gerçekten mi? Ver. Ay, aşağı düştüm. Versene bakayım, bir şey deneyeceğim. Kaç tane buldun?
Şu an sekiz tane buldum.
Sekiz tane mi? Yuh sana. Tamam güzel. Belki eğer zırh yaparsak şeyler değişebilir. Ne diyorsun?
Bence de yap bakalım.
Şuraya iki tane tohum ektim. Bunlar burada dursun. Hala pişmedi mi ya? Pişmedi mi?
Pişmemiştir.
Tamam yedi tane demirim var. Demirle ne yapılıyor? Aa, göğüslük yapmak için bize kaç tane lazım? Ya yetmiyor ki ya.
İki saat.
Yetmiyor. Evet beklememiz lazım. Bir tane de. Aha geldi geldi geldi. Şimdi yapabilirim. Aha yaptım bakalım. Genişledi mi? Genişledi mi?
İşledi.
Aa Rico, o zaman genişleme hediyesi olarak al sana. Bunu sen tak. Hak ettin.
Neyi ben takayım? Oo, emin misin?
Evet tak gitsin, ne olacak ki?
Hop takıyorum. Bam.
Vay yakıştı. Şimdi bir saniye. Aha bir tane daha tohum. Hemen buraya ekelim bunu da. Bak burası güzel oldu. Tohumlarımız burada.
Bir tane daha, bir tane daha var. Bir tane daha yap.
Bir tane daha mı? Tamam al bir tane daha koy, bir tane daha koy. Yağmur çok bereketli geldi ya. Bu yağmur bize iyi geldi. Şimdi bir dakika şuraları da alalım şöyle. Belki buradan da tohum bir şeyler düşer. Ya alamıyorum ki ya. Alamıyorum. Alabildiklerini al, tamam mı?
Alıyorum hepsini. Aa, bir tane daha tohum çıktı. Al bunu sen ek.
Tamam bir dakika, şuraya da bunu ektik mi? Ya Rico bak çok az kaldı, sandığı alacağız. Başka ne yapmamız gerekiyor? Aklına hiçbir şey gelmiyor mu? Bence var ya şu demirleri alıp bence ne yapmamız lazım biliyor musun? Kova yapsak lazım olur. Bence kova... Aa, vagon yapıyordum az daha yanlışlıkla. <laughs> Kova yaptım tamam bak. Bu kovayla belki su yaparız. Ne diyorsun? Belki suya ihtiyacımız vardır.
En yakın su nerede?
Aa, şurada.
Nerede? Hiçbir yerde.
Burada ama tabii ki oraya gidemiyoruz ya. Orası kapalı. Suya koysak, yağmura koysak. Oh, bir dakika. Bir dakika Rico, yukarıda bir şeyler var, gördün mü?
Aa, ada var. Uçan ada var.
Aa kömür falan var. Gel oraya gidelim.
Hemen çıkalım. Toprağımız var mı?
Bende otuz yedi tane var. Şimdi ben şuradan böyle çıkıyorum. Gel sen de.
Geliyorum.
Rico bak geldik, çok az kaldı.
Evet evet çok az kaldı. Ne kadar yüksekteyiz.
Aha. Oha, burada zümrüt var. Zümrüt.
Zümrüt mü var?
Evet aldık bak onu. Bak burada da zümrüt var. Oo, oo, bir dakika, daha fazla yukarı çıkmam lazım. Daha fazla. O, genişledik mi? Sanki biraz genişledik.
Bakayım. Evet birazcık genişlemiş.
Hadi şunları kazalım. Hatta adanın üstüne direkt çıkıyorum. Adanın üstüne çıkıyorum direkt.
Gel ben buradan yol yapıyorum.
Aha da adanın üstüne geldim. Oo, burada ağaçlar var. Bu ağaçlar bize var ya bir ömür yeter. <laughs> Aa, bunlar garip bir ağaç.
Hadi kazalım bunları.
Bir şey söyleyeceğim. Yukarıda daha yukarıda da bir şey daha var ama oraya gidemeyiz. Orada ne var? Aa, bir dakika, orası ente. Aa, aşağı düştüm. Ya Rico, ben aşağı düştüm ya. Eşyalarımı alıyorum.
Ya nasıl düşmeyi becerdin?
Ya yukarı bakacaktım. Yukarıda bir şeyler vardı. Onlara bakarken aşağı düştüm ya.
Hadi tekrar yanıma gel.
Ya orada ne yapacağız ki? Yapacak hiçbir şey kalmadı. Bence aşağı doğru gitmeliyiz.
Kazmanı kaybetmişsin Lia, al bakalım.
Evet kaybettim ama elimde sadece bu kaldı. Bak kova, gel aşağı gidelim. Bence oradan lav falan arıyor. Aa buldum, kazmam buradaymış. <laughs>
Ya of ya, hadi lav bulalım bir tane.
Nasıl bulacağız ya? Neredeyiz ki? Daha derinlere inmemiz lazım. Gel buradan böyle yan yana kazalım belki. Aha bir dakika. Şuradan bir lav sesi geldi. Duydum.
Aa, burası, burası bizim yerimizmiş.
Bir dakika, bak şu tarafta. Şu tarafta ya, buradan ses geliyor.
Hadi kazalım o zaman.
Eminim bu tarafta olduğuna. Birazcık kazalım. Bak duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum.
Acaba ne tarafta ya? Bize yakın mı uzak mı? Kaz Rico kaz, bulana kadar devam edeceğiz.
Hadi bakalım.
Aha şurada kömürler var. Aa, bunları alamıyor muyum ya? Bir dakika şuraya bir gideyim. Oo bir sürü kömür var burada. Zengin olduk.
O kaz bunları satarız Lia.
Bir dakika ya. Lav sesi çok yakından geliyor. Nerede acaba ya? Aha. Oh.
Burada burada.
Aa Rico düşme, dikkat et. Aha demir.
Bir dakika, yavaş yavaş.
Demir. Demir var burada. Demiri niye almadın? Aha.
Şu an demirden daha önemli bir şey var burada çünkü.
Ne var? Ha lav var. Tamam aşağı doğru yavaş yavaş kaza kaza git. Bak düşmeyelim yoksa var ya yanarız. Aha bir dakika.
Gel yavaş yavaş. Dur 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 dur.
Bir dakika, burası burası end yeri ya. Bir dakika.
Aa, oyunu bitirme yeri burası.
Oyunu bitirme yerine nasıl geldik?
Bilmiyorum ki de burası genişlemiş baksana.
Bir dakika şu kovayı alırsam. Aha.
Sandık var burada, gel.
Aha genişledi.
Sandık var.
Genişledi genişledi. Sandığın içi. Ya boş bu sandığın içi. Şaka mı? Bomboş Rico.
Nasıl boş?
Evet boş, hiçbir şey yok.
Of ya.
Aşağıda ne var? Aha. Aa, o iskelet var orada, iskelet.
Sen şu kovayla bir tane lav alsana şuradan.
Aldım aldım aldım, o iş tamam.
Ee, şimdi buradan nasıl geri çıkacağız?
Ee, madem oyunu bitiremiyoruz, bir dakika yukarı tekrar çıkacağız blok koya koya. Ne yapalım ki, başka şansımız mı var?
Of ya, çok yorucu işlem bu.
Bir şey olmaz, hadi çalış çalış. Ben bir sandık yapıp ya şu koyduklarımızı bir yerine şey yapacağım ya, sandığa koyacağım. Çok elim çok doldu.
Benimkileri de koyalım.
Bunları koyalım. Bak buraya demirleri koyuyorum. Tamam bunları koyuyorum. Bunları kullanmıyoruz. Kömürleri koydum. Şimdi bak sana bir şey diyeyim mi? Bence bize ne lazım biliyor musun?
Ne lazım?
Bence kesinlikle elmas bulmamız lazım ve ben çok acıktım. O sandıklardan birinde kesinlikle Yemek var. Ama ona ulaşmamız için bence elmas geliştirmemiz lazım. Artık elmas bulmamız lazım.
O zaman çok derin inmemiz lazım.
Oo, az önce çok derine indik zaten. Endi bulduk. Bence diğer taraflara gitmemiz lazım. Kazmadığımız yere. Gel gidelim.
Hadi gidelim.
Ya Rico ben çok acık. Aa, senin de elma vardı gördüm. Ver ondan bir tane yiyeyim ne olur. Bir tane ver, bir tane.
Of ya, kötü gün yemeğimde al ya al.
Hadi. Oha, bu kadar çok kötü gün yemeği mi olur be? Bir tane yiyeyim ne olacak?
E, yukarıdaki ağacı şey yaptım işte. E, birazcık ondan elma kopardım.
Ya of, hiçbir yerde ben elmas bulamadım. Şu amatist yerine mi gitsek?
Evet oraya gideceğiz ama orada zombiler falan var, dikkatli ol.
Ya tamam onları döveriz ya. Gel hallederiz onları. Neredeler? Oh, bir dakika, bir tane daha elma yiyeyim canım az. Hala gidemedik. Şu oyunu bitiremedik. Aa, amatistler burada. Nasıl gideceğiz oraya?
Gel beni takip et, yavaş yavaş ineceğiz buradan.
Ya şunun içinde nasıl hiçbir şey olmaz ya. Bir tane yemek koyar insan ya.
Geldik, gel gel, burası işte ametist yeri.
Aa geldim. Aa bir dakika, ben savaşamam.
Yardım et.
Ya ben savaşmak istemiyorum ya.
Yardım et.
Of of, tamam vuruyorum. Tamam buna da vuruyorum. Aha hadi hadi hadi. Defol seni salak zombi. Bu niye ölmüyor ya?
Dur ben halledeceğim onu. Hop bu da tamam.
Tamam. İyi de nerede? Burada hiçbir şey yok Rico. Hiçbir şey yok. Bomboş.
Nasıl bomboş?
Evet bomboş, hiçbir şey yok. Aa, aa bu ne? Elmas. Oh, gerçekten elmas var burada. Üç tane mi? Kaç tane? Oh, bir tane daha, bir tane daha.
Ben diyorum ametist bu diye bana elmas ya.
Abicim bence elmas daha önemli. Buradan böyle amatisti ne yapacağız ki? Zaten ne yapacağız bunlar? Aa, aşağı düştüm.
Karnın acıktı mı Lia?
Karnım acıkmadı. Elmam var. Bir dakika şimdi e, tahtam var mı? Tahtam var mı hiç?
Var var, bir dakika hemen çalışma masası yapıyorum.
Yap bakalım, yap bakalım, yap bakalım. Bende beş tane elmas var. Sende hiç var mı?
Bende de üç tane var.
Ah, o zaman o zaman bana bir tane çubuk ver. Bunlardan bir tane şey yapayım. Ya da çubuğa gerek yok. Hepsini bana ver. Hepsini bana ver. Tamam, hepsini bana zırh yapacağım.
O zaman al bakalım.
Hop tamam, yedi tane oldu. Rico diğerini de ver. Bak cimrilik yapma.
Ya of tamam al be al, bir tane saklasaydım ya.
Ya bir de elmas saklıyor. Ne yapacaksın saklayıp? Ne yapacaksın? Anlamadım ki, buradan kaçamıyoruz. Aha göğüslük de yaptım. Aha e, genişledi galiba. Şimdi o sandığı alabiliriz. Hemen şunu da takayım. Baksana güzel oldu be. <laughs>
Mükemmel oldum, mükemmel.
Hadi şimdi yukarı çıkıyoruz. Oo çok pis yağmur yağıyor. Hadi yukarı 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 koş. Aha aha sandığa gelmişiz, sandığa gelmişiz. Oo içinde pasta var. Pasta var. Pasta var. Pasta buldum.
Koy da yiyelim.
Pasta buldum, al gel.
Koy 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 koy.
Gel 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 hadi. Hadi ye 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 ye. Ya bir dakika, hepsini sen yedin ya.
Oo.
Ben tokmuşum ya. Yiyemiyorum. Bir dakika, su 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 suya da gelmişiz. Bize hemen kova lazım. Demir kova yap çabuk. Bir tane demir kova yap çabuk. Koş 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 koş.
Tamam yapıyorum yapıyorum.
Şuraya ben de demirleri... Aa, ben şuraya koymuştum demirleri. Aa, bir dakika, burada bir tane daha var. Aa, şunu ısıtırsak olur. Nerede? Aha ben bir tane demir koydum.
Al al al, yaptım Yap.
Yaptın mı? Tamam, alıyorum. Hop, hemen şuradan şunu aldım mı? Hadi ver. Aha tamam, hadi aldım. Şimdi hem lavı hem de suyu birleştirip obsidyen yapmamız lazım. Nasıl yapacağız onu?
Ee, onu nasıl yapacağız? Yapabilir misin? Becerebilir misin?
Yaparım. Şimdi bir dakika. Şunu şuradan koyacağım. Bunu buradan da koyacağım. Ee, ben dediğim zaman onu kıracaksın, tamam mı?
Tamam hadi bakalım.
Şunu şuraya koydum. Bir dakika, birazcık daha şöyle açalım şurayı. Şunu geri alayım. Tamam, şuraya koyayım. Bunu da buraya koydum. Hazır mısın Rico? Kır bakalım.
Hop kırdım.
Ya niye bu taş oldu?
Sen bana atsana bakayım bu kovaları, ben yapacağım şimdi.
Al bakayım, bunu al. Bir dakika, bunu aldım. Bunu da aldım. Al ya, ben niye yapamadım ya? Yazıklar olsun ya.
Bak böyle yapacaksın işte.
Nasıl yaptın?
Bak oldu.
Nasıl yaptın ya? Nasıl yaptın?
Lavın üstüne koyacaksın suyu akıllım. Al bakayım bunları.
Şimdi nasıl kıracağız bunu on saat biz?
Elmasları ne yaptın kazma yapmak için?
Ya oğlum alsana bak, kas, kask yaptım, şey gözlük yaptım, görmüyor musun?
Allah'ım ya Rabbim ya. Of ya of.
Sen kirli çıkısındır, sende hiç mi elmas yok?
Olmaz mı? Ben saklarım her zaman cebimde.
Biliyordum böyle olacağını, biliyordum zaten. Şuna da, aha, bir dakika, bunu alabiliyor muyum? Hayır, alamıyorum. Hadi hadi Rico, ver şu elmasları, hadi lütfen ya.
Al be al be üf be.
Sen var ya hayatımda gördüğüm en kirli çıkı insansın. Başka hiçbir şey değilsin. Hadi şunu da alalım, hadi ver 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 ver. Verin şunu bana.
Toprak yazıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Hadi kaz şu obsidiyeni.
Ya of, çok zor ya, ne yapayım, gelsen kaz kolaysa.
Ver bana, ben kazarım.
Al kaz o zaman, nasıl kazıyorsun?
Pastayı yiyecek misin? Pasta yiyecek misin?
Yiyeceğim ya.
Yemeyecek. Yiyeyim mi?
Ya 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 of, yersen ye ya.
Bitireyim mi?
Ye ye yersen ye ya. Açsın açsın, başka hiçbir şey değilsin.
Hadi yemiyorum ya. Elma yiyorum. Tamam sana bıraktım.
Şu obsidiyeni kazarken zaten o kadar yoruldum ki. Aha kazdım. Bir dakika, şunu bana. Aha gelişim oldu.
Genişledi.
Aha.
Genişledi.
Ya hala burayı açamıyorum ya. Acaba şey yapabilir miyiz? Ende gidebilir miyiz? Ne diyorsun?
Nasıl gideceğiz? Gözümüz mü var bizim?
Ya doğru ya. Of of, burada kaldık bari. Şurada çimeyim ya. Yüzeyim en iyisi. Zaten yağmur da yağıyor.
Bence bir tane ev yapıp yatalım uyuyalım burada.
Bence de sonra devam ederiz.
Evet evet.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın. Yorumlara da kötü Rico yazın çünkü çok kötü.
Ne, ben kötü müyüm?
Evet, cimrisin cimrisin cimri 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 Rico.
Öyle olsun. Abone olan herkesin de elma arkadaşlar. Siz abone olun, boş verin.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Yürü git, yürü git.
Ya yürü git ya, bana bir daha vurma var ya, elmalarını aldım, hepsini yiyeceğim.
Hı, ver onları. Pastanı yerim.
Hayır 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 yeme.
Pastanı yerim. Oo, pastanı yiyeceğim, yiyeceğim.